Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Şimdi malumunuz virüsten dolayı evdeyiz, bir yere çıkmıyoruz. Bugün böyle değişik bir video çekmek istedim size. Evde neler yapıyorum, ne yiyorum, ne içiyorum, işte gündüz yatana kadar, yani sabah uyandığımdan gece yatana kadar neler yapıyorum. Bugün onların hepsini size göstereceğim. Şimdi saat 9.30'a geliyor. Ben işte 8.30 gibi kalktım. Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Kesinlikle güne kahvaltı yapmadan başlamam. Onu söylüyorum. Ya bu çaydanlıkta da çok böyle çay demlemeyi sevmiyorum ama çay içmeyi sevmiyorum. Çok keyifli olmuyor. Ama önce bir çayımızı demleyerek başlayacağız. Güzel bir kahvaltıyla güne başlayacağız. Bomba gibi başlayacağız. Yumurtamızı da patlatacağız. Şimdi ben size kahvaltı hazırlayacağım. Önce bir çayımızı demleyelim. Sonra diğer kahvaltı malzemeleriyle soframızı kurup balkonda güzel bir kahvaltı yapacağız. Çayımızı demledik. Burada demini alıyor. Şimdi şöyle bir zeytinim vardı. Yeşil zeytinimi çıkarttım. Burada domates, salatalık ve turşu çıkarttım bir tabağa. Şimdi burada zeytinimiz var ya, bu baharatlı ama ben biraz daha baharat atacağım. Hani böyle soslu yapacağım. Isot atıyorum üzerine. Siz pul biber atabilirsiniz, size kalmış. Ondan sonra kekik atıyorum. Bol. Bunu da attık. Güzel. Ondan sonracığıma sumak atıyorum. Şöyle. Zaten pul biber falan vardı. Şunun üzerine de sumak atıyorum hafif. Daha sonra şuradaki turşumuz var ya, o turşumuzun üzerine hafif nane. Sonracığıma pul biber. Pul biberi hepsinin üzerine atabilirsiniz. Güzel olur, yakışır. Hatta şuna da kalsın. Bir şey olmaz. Ondan sonracığıma bunun üzerine şöyle zeytinyağı gezdiriyoruz. Tamam. Bunun üzerine de yine bol zeytinyağı. Of, böyle tam ekmek banmalık yapacağız buna. Biraz da nar ekşisi koyacağım ona. Ondan koyuyorum. Şunu da üzerine koyayım nar ekşisi. Hop, tamamdır. Bunlar tamam. Çayımız tamam. Ondan sonra şimdi güzel bir yumurta yapacağız. Ekmeklerimizi, şöyle köy ekmeklerimizi tost makinesinin içine koyduk. Burada bunu güzelce kızartıyoruz. Bu arada onlar orada kızarırken biz hemen böyle güzel bir biberli yumurta yapalım. Şu biberleri ekliyoruz. Biberleri böyle kavuruyoruz. Sertlikleri gitsin, biraz yumuşasın. Sonra yumurtalarla buluşturuyoruz. Biberlerimiz yeterince kavruldu. Şimdi yumurtalarla buluşturuyoruz. 3 yumurta kıracağım. Yine çok iştahımın olmadığı günlerden birindeyim.
Şunu da şöyle kırarsak olay tamamdır. Şimdi bu aşamada hemen tuzunu veriyorum. Mis gibi. Sonra şunu dağıtıyorum. İki tanesi göz şeklinde, bir tanesi dağılmış olarak olacak. Evet. Şu şekilde pişmeye bırakacağız. Benimkinin de şu beyazları piştiği zaman olay tamamdır. Şöyle onları da açıyorum. Unutmayın bunu açmayı. Yoksa beyazları pişmez. Ama sarısına dikkat edin, patlamasın. Onu patlatma işi bizde çünkü. Böyle bir kaba süzme yoğurdu koydum. Ondan sonra içine hemen hafif böyle pul biber atıyorum. Daha sonra hafif sumak atıyorum. Yakışır. Daha sonra susamım var. Bu susamı kavurarak da koyabilirsiniz ama ben normal çiğ olarak kullanmayı tercih ediyorum. Daha sonra hafif böyle bir tuz gezdiriyorum üzerine. Daha sonra soğuk sıkım zeytinyağım var. Ondan şöyle ortasına dolduruyoruz. Bu da hazır. Hava şu an yaklaşık 25 derece falan var. Yani gördüğünüz gibi kısa kolluyla oturuyorum ama hiçbir sıkıntı yok. Gayet sıcak hava. Keyifler yerinde. Balkona çıktık. Mis gibi şuradan ev taşıyorlar. Ev taşıma manzaralı. İş makinesi yok ama ev taşıma manzaralı güzel bir kahvaltı yapacağız. Ekmeklerimizi de gördüğünüz üzere bak mis gibi kızarttık. Ben genelde kahvaltıya her zaman şöyle başlarım. Şimdi bu arada bu görmüş olduğunuz benim rutin kahvaltım. Ne yapıyoruz? Şuradaki yumurtamıza şöyle patlatarak, şuradan da biraz biberini alarak, valla büyük geldi ama aman. Şöyle dumanlar üzerinde mis gibi büyük bir lokma alarak güne güzel bir kahvaltıyla başlıyoruz. Lokum. Vallahi lokum. Bir tane biber atıyoruz. Sonra şu zeytinimizin sosuna ekmek banıyoruz. Bak gördün mü sosu kıpkırmızı bak. Bak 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 gördün mü bak. Bu arada siyah zeytinde, yeşil zeytinde evde yaptım. İmalat tamamen bana ait. Bir tane de şöyle zeytin atalım. Bir de şu süzme yoğurdu göstereyim size. Daha fazla ızdırap olmayayım. Çünkü bugün uzun sürekli yiyeceğiz. Bak. Bak. Bak şuna. Hadi bu lokma da sizler için.
Bir tane daha biber. Ve kahvaltıya devam ediyorum. Tabii şimdi bir 15 dakikanın ardından kahvaltının bir kısmını işte yumurtadır görüyorsunuz, domates, salatalık falan. Sildik süpürdük. Şu süzme yoğurdun dibinde böyle yağ falan kalmıştı. Pul biber. Onları şöyle kalaylayacağım. Bizde kalaylamak derler. Bir de bir şey diyeceğim. Şimdi şöyle yorumlar yapacaksınız. Diyeceksiniz ki ya her şeye baharat attın. Yani gerçekten biz baharatı, yani ben kendi adıma konuşayım. Yani Adana'nın %80'i de öyledir. Baharatı çok severiz. Yani işte sabah kahvaltıda turşu yememiz. Normalde turşunun üzerine pul biber atmamız. Bunlar hep normal olağan şeyler. Yani bir yere gittiğinizde karşılaşabileceğiniz şeyler. Biz baharatlıyı seviyoruz. Yüreğimiz yanıyor. Gönlümüz yanıyor. O bol bol baharat diyoruz ya. Düşün yani Adana'nın yazın 50 derece hava var. Bak şimdi 50 derece hava. Gidiyorsun kebapçıya. Ocağın başına oturuyorsun, ocak başında. Al sana oluyor 80 derece hava. Bir de kebabı yiyorsun. Yanına bir de acısını yiyorsun. Bir de şalgamını içiyorsun 100 derece. Ondan sonra diyor ki Adanalılar niye sinirli? Ya adam zaten sıcak, bir de kebap yiyor. İki katı oluyor şeyi, vücut ısısı. Adam delileniyor ondan sonra. Barut gibi geziyor ortada. Siz yiyin, boş verin. Bir şey olmaz. Baharat sağlıklıdır. Hiçbir şey olmaz. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi bir yandan haberleri izliyoruz. Gerçi haberler de bitti. En son Fox'ta İsmail Küçükkaya vardı. O da bitti. Şimdi böyle güzel keyif çayı içiyoruz. Yani böyle evde ne kadar koltuk varsa gün boyunca oturuyorum. Yani oturmadığım koltuk kalmadı. Yani her yere oturuyorum evde can sıkıntısından. Yapacak bir şey yok çünkü. Bu süreçte evde kalacağız. Evden dışarı çıkmayacağız ve bu süreci inşallah sağ salim atlatıp memlekette ne kadar yemek varsa yemeye devam edeceğiz. Instagram'a güzel bir video atayım. Sosyal mesaj verelim evde kalıyoruz diye. Bu arada Instagram'dan takip etmeyenler de milliyiyici yazarlarsa beni bu sayfadan, yani kendi sayfamdan takip edebilirler. Şurada bak şimdi şunu attım. Evde kal. Evde kal derken boş edemiyoruz. Evde kalacaksın, böyle sofranı kuracaksın, maydanozunu böyle sumaklı ekşili yapacaksın, turşunu çıkaracaksın, zeytinlerini böyle biberli yapacaksın. Yumurtanı iki göz koyacaksın şöyle. Şuradan güzel ekmeğini alacaksın, kızartacaksın. Bak ekmeğin güzelliğini görüyor musun bak?
Yemin ederim canım istedi ya.
Mis gibi tost makinesinde kızarttık. Şuradan şöyle böleceksin. Sonra geleceksin şu yumurtaya. Bak pul biberini de atmışız mis gibi. Bak. Bak gördün mü bak. Of. Hemen şöyle alacaksın. Şuradan beyazlarından da alacaksın. Ondan sonra şöyle yutacaksın. Yutacaksın. Aa öyle yutacaksın işte.
Sonra bir tane de biber alacağım böyle kahvaltıda.
Oh yarasın. Oh şifa olsun milliyiyici.
Mis gibi.
Vallahi şifa olsun.
Bak dışarıdayız. Balkonda güneşte mis gibi kahvaltı yapıyoruz.
<laughs> Bak şimdi yorum yapmışlar. Az önce bir yorum gördüm. Onu okumam lazım size. Bak bu kişi yapmış Paşa Bey eğer diye. Adam evde kalıp gün boyu yemek yapıp yiyor, yine kilo almıyor. Tarifi bizle paylaşıyor. Biz de yapıyoruz. Bir tane yiyorum, 4 kilo alıyorum. Bir şey demiyorum. Haklı olabilirsiniz ama ben sizler için yiyorum. Sizler için yapıyorum. Ben de seviyorum böyle yemeği, içmeyi, gezmeyi, tozmayı. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. Çarşamba günü Instagram'a atacağımız videomuzu an itibariyle bitirmiş bulunmaktayım. Toplamda 26 saniyelik bir video oldu. Şöyle bakarsanız.
Diyelim.
Sonra girip Instagram'dan izlersiniz artık.
Elimizde hazır. Havuç düşünüyorum. Hazır. Galeta oldu. Ne? Böyle şimdi bunun içine bakın.
Tabii yemek kısımları olmazsa olmaz. Sizin en sevdiğiniz kısımlar. Ondan dolayı yemek kısımlarını da ekledim. Bu şekilde çayımız bitti. Şimdi bir çay alacağım ve devam edeceğiz. Instagram'da takılacağız biraz da. Tabii bu arada gün içinde ve yarın ne yiyeceğimi de düşünüyorum. Evde olan malzemelerden bir şeyler yapıyoruz. Sürekli et yemiyoruz. Gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Böyle güzel bir kabak çitmesi yapıyoruz. Şöyle göstereyim size. Hepsini çiğden koyduk. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Patateslerin pişmesini bekliyoruz. Böyle güzel biber salçalı ev yapımı. Mis gibi. Şimdi bu da pişecek. Yarının yemeği de hazır. Bugünün yemeği de işte artık ne zaman yersek Allah kerim, onları da görürsünüz zaten yerken. Şimdi pişmeye devam ediyor. Ben şuradan bir bardak daha çay aldım. Hemen devam ediyorum. Yemeğimiz pişiyor. Tabii biz de her zamanki gibi yine televizyonun karşısındayız. Yemek programları bir yandan. Bir yandan böyle işte haber bültenleri olursa kısa kısa onları izliyoruz. Ama benim genelde izlemiş olduğum 3 tane kanal var. Birincisi yemek kanalları. 24 Kitchen çok izlediğim bir kanaldır. Belgesel kanallarını izlerim. Bir de işte akşam saat 7'de haberleri izlerim. Başka bir şey yok. Televizyondan anladığım budur. Geri kalan zamanlarda bilgisayarda işte montajlar, yapmış olduğum çekimlerin izlenmesi, YouTube'da yapmış olduğunuz, Instagram'da yapmış olduğunuz yorumların cevapları, işte cevaplanması, okunması vesaire vesaire, genelde böyle geçiyor günlerimiz. Bugün şu an 4. bardaktayım. Büyük ihtimal demlikteki çay bitene kadar içmeye devam edeceğim. Şu an böyle işte yemek olana kadar böyle koltuktan koltuğa oturacağız ya. Yapacak bir şey yok yani. Şu an saat 1'i geçiyor. Şöyle benim günlük bir bardak kahve şeyim vardır. Türk kahvesi içerim böyle bir bardak. Çay bardağında. Buna tarsusi derler. Tarzı hususi de böyle ağız alışkanlığı tarsusi olmuş. Ondan içerim.
Henüz sabah kahvaltısından sonra ağzıma yemek anlamında bir şey vurmadım. Soruyorsunuz ya bana hani işte nasıl böyle fit kalıyorsun diye. Ben gerçi kendimi fit olarak görmüyorum ama sizler beni fit olarak görüyorsunuz. Nasıl gözünüz mü bozuk onu da bilmiyorum ama böyle çok fazla abur cubur yemem ben. Hafta içi böyle sağlıklı beslenirim. Yani sebze ağırlıklı beslenirim. Akşamları yememeye çalışırım. Günde 2 öğün beslenirim. Yani sabah kahvaltı yaparım. Öğlen kahvaltı yaparım. Kahvaltı yaparım diyorum. Yani yemek yerim. Akşam da bir şey yememeye çalışırım elimden geldiğince, eğer bir davet yoksa, bir organizasyon yoksa hafta içi bu şekilde. Ama hafta sonu cuma günü akşam açarım ağzımı. Pazar günü akşama kadar yemek yerim. Kahvenin yanında en iyi ne gider? Tabii ki güzel bir bitter çikolata gider. Bir yandan çikolatamızı yiyoruz. Bir yandan kahvemizi içiyoruz. Kabak çitmemiz oldu. O orada. Öğlen yemeği yerken de sizlere göstereyim. Tabii bu arada dolapta mozaik pasta da var. Dün mozaik pasta yapmıştım. Onu da YouTube'dan izleyeceksiniz. Ay, onu da yiyeceğiz. Biraz yani dondu da aslında. Tam böyle yemekten sonra şekerli şeyler istediğim zaman, canım şekerli bir şeyler istediği zaman onu yemeye başlayacağım. Hayırlısı kısmet. Kahvemizi içip oturmaya devam ediyorum. Şu koltukta oturuyordum bak, şu koltukta. Şimdi kalktım. Yemek masasındaki sandalyeye oturdum. Zaten evde oturmadığım köşe bıçak kalmadı. Sürekli can sıkıntısından her koltuğa oturuyorum. Acaba en rahatı neresi diye arıyorum yani, bulmaya çalışıyorum. Hala bulamadım. Bu arada evi komple değiştirdim. Bu oturma düzeni böyle değildi. Ben komple değiştirdim oturma düzenini can sıkıntısından. Kahvemizi içiyoruz. Devam. Hadi bakalım. Kabağımız hazır. Şöyle göstereyim. Bunun yanına güzel bir pilav gider. Gördünüz mü? Bol böyle salçalı güzel kırmızı kırmızı. Bu sefer pilavı sade yağla yapacağım. Şehriyelerimiz kavruldu. Hemen yıkamış olduğumuz bir bardak pirinci ekliyoruz ve pirincimizi de yaklaşık 5 dakika kadar kavuruyoruz. Ben de bir bardak pirinç kullandım. Şimdi 1,5 bardak su ekliyorum. Yarım bardağı da ekliyorum. Şimdi buradaki bir diğer püf nokta da şudur. Altı açık bir şekilde. Gerçi bu pilavın şehriyesi pirincinden çok oldu ama olsun. Bol şehriyeli seviyorum ben. Ondan dolayı böyle bol koyduk şehriyesini. Şimdi tuzunu da attım zaten ben. Bir çay kaşığı kadar. Şimdi bu kaynadığı dakika hemen altını en kısa getiriyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve hiç karıştırmadan suyunu çekmesini bekliyoruz. Pilavımız hazır. Bak şimdi hazır olduğunu nerede anlayacağız? Hemen göstereceğim size. Hiç karıştırmadık ya. Şöyle bir iteceğiz.
Bak hiç su kalmamış altında. Yani diyor ki artık ben oldum diyor. Şimdi bunun altını kapatıyoruz. Şöyle bir havluyu ya da kağıt havluyu şu şekilde seriyoruz. Ondan sonra kapağını kapatıyoruz. Ve 15 dakika bu şekilde pilavımızı hiç karıştırmadan dinlendiriyoruz. Şimdi öğle yemeğine geldik. Güzel bir öğle yemeği yiyeceğiz. Ne yaptık? Hemen şöyle göstereyim size. Güzel bir bulgur diyorum ya, pirinç pilavı yaptık. Bak tane tane bak nasıl dökülüyor, gördün mü? İki tane pirinci birbirine yapışık bulamazsın. Yani bu böyle tane tane pilavın püf noktası bu. Kavuracaksınız. 1'e 1,5 bardak kullanacaksınız. Ve kaynadıktan sonra altını kısacaksınız. Hiç karıştırmayacaksınız. Hemen şöyle bir karabiber geçelim üzerine. Oo! Mis. Pilava yakışır karabiber. Yine böyle soslu turşumuz var. Sizin tarifini çok merak ettiniz ya, benim yazın turşu zamanı vereceğim tarif. Kabak çitmemiz var. Şöyle görüyorsunuz. Ekrandan ben de bakayım. Evet, görüyorsunuz. Bir de yoğurdumuz var. Şimdi güzelce pilavla öğlen yemeğimize devam ediyoruz. Bir şey diyeyim mi? Lokum gibi olmuş ha pilav. Oh! Turşumuz da güzel. Bir de kabağa bakalım. Kabak nasıl? Oh! Kabak da güzel. Yoğurdumuz da zaten ev yapımıydı. Ben tuz eksik olur diye tuz da koydum ama tadı tuzu her şeyi yerinde vallahi. Mis. Güzel güzel besleniyoruz. Öğün atlamıyoruz. Öğlen yemeğimizi de böylelikle yemiş oluyoruz. Yine önceden dolapta duran mozaik pastamız vardı burada. Onu çıkarttık, dilimledik. Şunun içinin güzelliğine bakar mısınız bir? Bakın bir, Allah rızası için bakın. Bunun tarifi YouTube'da sayfamızda bulunuyor. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Ben de şuradan sizler için güzel bir lokma alıyorum. Üzerine de beyaz çikolata erittik. Of, mis gibi. Yine çayımızı da içiyoruz. Oh.
Vallahi da billahi da mis gibi mozaik pasta olmuş. Evet. Dışarı çıkamıyorsak evde böyle hareket yapacağız işte. Sağ sol. Sağ sol. Hiç böyle şeyiniz yok. Tabii şu an bakmadığım için ekrana ne yaptığını göremiyorum ama ben yine de durmadan böyle yürüyüşmüş gibi yapmaya devam ediyoruz. Böyle bir yarım saatlik program ama ne yapıyor? Heh, yürüyor şu an. Biz de yürüyelim. Bakalım. Heh, bacakları açtı biraz. Açalım hadi. Sek diyor. Sekiyoruz. Olduğumuz yerde sekiyoruz. Hadi. Sıkılmak yok. Evdeyiz ona göre. Bu süreç geçene kadar böyle devam edeceğiz. Hadi. Devam. Saat 7.30. Haberleri izliyoruz. Artık bu köşe benim köşem oldu. Yani şu masada her şeyi koydum bu masaya. İşte kitaptır, çaydır, kahvedir, ıvırdır, zıvırdır. Şimdi biliyorsunuz beni, ağzım hiç boş dursun istemiyorum ben. Şöyle Haribo vardı. Ben Haribo'yu çok severim. Çok sık yemem ama yani böyle markete falan gittiğimde ara ara muhakkak böyle küçük paketten bir tane alırım böyle. Eve gelip 5-6 tane atarım. Ya da özellikle büyük saat taraflarına gittiğimde bizim Uğurcan şekerleme var. O da satıyor böyle. Oraya gider direkt böyle elime atarım. Alır yerim. Hava biraz soğudu, o yüzden ince uzun kollu bir kırmızı şey giydim üzerime. Öyle işte oturuyoruz. Saat 9 gibi bir Instagram'da canlı yayın yapacağız. Onu da gösteririm size. Öyle takılıyoruz işte. Haber izliyoruz bir yandan. Sohbet, muhabbet, çay içiyoruz. Haribo yiyoruz. Öyle işte ağzımız boş durmuyor yani bildiğiniz üzere. Saat şu an 10 oldu. Netflix'te Platform diye bir film var. Onu izliyoruz. Bir yandan böyle çerez yiyoruz.
Diye başladığımızda salıydı. Bugün günlerden çarşamba. Kalktık sabah güzel kahvaltımızı yaptık. Ondan yana sıkıntı yok. Onu göstermedim size. Dünkü kahvaltıyla hemen hemen aynıydı. Aynı kahvaltıyı görmemeniz için göstermedim. Şimdi ne yaptık? Mutfağa geçtik. Zaten yakında böyle giderse ya şu duvarı kırdırıp salonu mutfağa alacağım ya da bu salona bir tane ikili veya üçlü koltuk atacağım. Salon diyorum, mutfağa, mutfakta yaşayacağım. O derece olduk yani. Bak şimdi güzel bir patates kızartması yapıyoruz. Yani Lay's de diyebiliriz. Yanına soslar da yapacağız. Şimdi bu operasyona geçtik. Mutfaktayız. Bunu yaparken de bir iki kesit, böyle ufak bir kesit göstereceğiz. Tabii bununla kalmıyor. Bir de poğaça yapıyoruz. Onu da göstereceğim. Patateslerimizi kızartmaya devam ediyoruz. Bakar mısınız bir? Mis gibi. Şu an dinleniyor bu yavrular. Bunları YouTube'dan izleyeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Vallahi Lay'slerimizi yaptık. Şurada falafelimiz var. Nohut köftesi. Metroda satılıyor. Tavsiye ederim, çok güzeldir tadı. Eğer evde yapmak istemiyorum diyorsanız. Böyle iki tane sos hazırladık. Misler gibi. Herhalde sesleri duyuyorsunuz yani. Söylememe gerek yok. Bir de böyle bir sos hazırladık. Misler gibi.
Keyifler yerinde. Şimdi bunları yiyeceğiz. Nasıl yakacağız bilmiyorum ama yine bir hoplayıp zıplarız herhalde. Vallahi mis gibi. Hadi yemeğe devam ediyoruz biz. Vallahi var ya, o kadar çok yedim ki, o kadar çok yedim ki ikinci sodaya döndüm yani var ya. Galiba bu sefer biraz fazla kaçırdım. Ama güzel, gerçekten çok lezzetli olmuştu. Şimdi bir saat kadar yürüyüş yapmam gerekecek. Ona da bakacağız artık bir çaresine. Artık evde gene kudurur muyuz, ne yaparız bilmiyorum ama şu an oturduğum yerden kalkmak istemiyorum yani. O dereceyim. Fena, çok şiştim. Şu an Instagram'a canlı yayın yapıyoruz. Bu arada YouTube'a da bir şey çekiyorum. İşte karantinada neler yapıyorum, evde neler yapıyorum diye. Şu an Instagram'da canlı yayındayız. Her gün saat 9'da canlı yayın yapmaya çalışıyoruz. Siz tabii soruyorsunuz buradan, ben de cevaplıyorum. Danimarka'dan selamlar demiş. Hatta birkaç isim söyleyelim. YouTube'da izlersiniz. Bülent Özkan 28. Abi Türkiye'ye geldim, hastalık yüzünden geri dönmek zorunda kaldım. Aman kardeşim. Almanya burada. Şu an canlı yayındayız. Instagram'da böyle devam ediyoruz. Sevgili dostlar, bugün günlerden Perşembe. Yine sabah kalktık, klasik kahvaltımızı yaptık. Şimdi artık saat kaça geliyor? Bakayım. Saat 2'ye geliyor. Hafif böyle bir acıkmalar başladı. Tabii kahvemizi de içtik, çayımızı da içtik. Yine bir yaklaşık 10 bardak kadar çay içtik. Onları yaptık. Şimdi bir şey göstereceğim size. Dün göstermeyi unuttum galiba şeyde. Lay's'te göstereceğim demiştim ama unuttum herhalde. Şöyle bir poğaça yaptık. Kavurmalı çedarlı güzel bir poğaça oldu. Bunun da tarifini yapsam mı yapmasam mı kararsızım. Ama %99 yapacağım gibi görünüyor. Çünkü çok fazla yazdınız yine. Bunun tarifi nedir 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 diye. O yüzden şimdi bir yandan mercimek çorbası yapıyoruz kemik sulu. Bir yandan da böyle güzel çedarlı, bak şimdi bak gördün mü? Çedarlı, kavurmalı poğaçamızı yiyerek Perşembe gününe devam ediyoruz. Mis gibi yumuşacık. Bir gün geçmesine rağmen hala yumuşacık. Öğlen yemeğimiz hazır. Güzel bir kemik sulu mercimek çorbası, bulgur pilavı, kabağımız da var ama kabağı yemeyeceğim ben. Bir de şöyle güzel bir cacık. Üzerine nane ve pul biberi de attık. Buna da limonlu sıktık. Şimdi şöyle çorbamızı güzelce karıştıralım. Doğal mis gibi. Of, şuna baksana mis. Önce çorbamıza başlayalım. Of, şifa. Mis gibi kemik suyu tadı geliyor. Mis gibi. Oo, eksi meksi de yerinde. Allah mis gibi. Bir de pilava bakalım. Pilav nasıl?
Pilav da mis. Bir de cacığa bakalım, cacık nasıl. Hepsi mis gibi ya. Vallahi hepsi mis gibi. Sevgili dostlar, bugün günlerden cuma. Artık hafta sonuna geliyoruz. Bu hafta da evdeyiz. Evden dışarı çıkmıyoruz. Bugün öğlen yemeğinde böyle güzel bir kuru patlıcan, biber ve dolmamız ve sarmamız var. Yoğurdumuz var. Bir de burada güzel bir salatamız var. Şimdi bunları yiyerek karantina günlerine devam ediyoruz. Ama mutluyuz. Dışarı çıkmıyoruz çünkü dışarı tehlikeli. Tehlikeden kastım. Konuşamıyorum, ağzında yemek var ya. Yani başkasına bulaştırabilirsiniz, sevdiklerinize bulaştırabilirsiniz. O yüzden kesinlikle dışarı çıkmanızı, işiniz yoksa dışarı çıkmanızı tavsiye etmem. Ben şimdi güzel böyle yemeğimi yiyip sarmamı yiyeceğim, dolmamı yiyeceğim, salatamı yiyeceğim. Sonra bugüne devam edeceğim. Bakın, kabak tatlımızı yaptık. Mis gibi karanfilli yaptık hem de. Bunlar var ya, lokum gibi oldu, lokum. Bir de burada brownie'miz var. Brownie de yaptık. Baksana şunun içinin güzelliğine. Bak bir. Mis gibi. Şimdi bunu da bana afiyetle yemek düşer. Bunları önden yiyeyim. Ben tatlı bir şeyler yediğim zaman daha çok acıkırım. Döneri muhteşem bir şekilde gömeceğiz. Hiç merak etmeyin siz. Çok iyi ya. Tahin böyle kıtır kıtır olmuş. Yoğun çikolata of. Şu an ağzımın içi bayram yeri. Güzel bir döner yaptık. Bak böyle de sardık. Bu dışarıdan değil yani, evde yaptık. Onu da YouTube'dan izleyeceksiniz. Dönerimizi yiyoruz. Brownie'yi yedik. Sabah kahvaltımızı yaptık. Kabak tatlımız var. Dönerimiz var. Şalgamımız var. Turşumuz var. Daha ne olsun ya. Bugünü de bu dönerle devam ettirip sonra kabak tatlısıyla yine devam edeceğiz. Yani yemeğe durmadan yemeğe devam edeceğiz. Mis. Sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Artık ben böyle kabak tatlısını, tahini dökeceğim. Cevizi atacağım. Böyle afiyetle yiyeceğim. Onu da size göstermeyeyim artık, size daha fazla ızdırap olmayayım dedim. Bugün günlerden cumartesi. Bu videoyu yarın izliyor olacaksınız. Pazar günü saat 2'de yayında olacak. Şimdi tabii biz bu sürede saçları da kestik. Evdeyiz. Dedik ki hani şey yapalım, sakallar uzuyor hafif. Hazırdan sakallar uzuyorken saçları keselim dedik. Böyle bir şey yaptık. Şimdi bu videoyu çekmemin amacı şuydu. Hani bir hafta boyunca evde neler yaptım bunları size göstermek istedim. İhtiyacım olmadığı sürece kesinlikle dışarı çıkmıyorum. Yani çok önemli bir ihtiyacım varsa, evin bir eksiği varsa işte ekmektir, şekerdir, sudur, yağdır. Bunların zaten takviyesini yaptım ama ekstra bir durum olursa, bir şeye ihtiyacım olursa dışarı çıkıyorum.
İnanın bunun dışında dışarıya adım atmıyorum. Sizden de ricam şu illetten kurtulana kadar gerekmedikçe dışarı çıkmayın. En azından şu bir an önce bitsin gitsin de biz de rahat rahat yemeğe içmeye devam edelim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir kusurumuz olduysa affola. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.